Merhaba sevgili dostlar. Şubat ayını bitirirken yepyeni bir aya, Mart ayına giriyoruz. Evet, Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Gerçekten bu şekilde bir Mart'a girizgah yapıyoruz. Fakat bu Mart'ı kurtaran, koruyan, kollayan, şifa veren bir haftanın içerisindeyiz. Balık yeni ayının sayesinde. 2 Mart Balık yeni ayına giriş yapacağız. Bu Balık burcunda gerçekleşen yeni ay Jüpiteryen etkili, olumlu, gerçekten çok güzel enerjiler var. Özellikle toprak ve su ağırlıklıysanız, burcunuz toprak burcu, su burcuysa, buralarda balık burcunun civarlarında olumlu gezegenleriniz varsa sürprizlere açıksınız. Bu hafta biraz değişik bir hafta. Bir taraftan Allah verirken öbür taraftan da alan cinsten. Oğlak burcunda seyreden Plüton'un Venüs ve Mars'la birlikte kavuşumlarını yaşayacağımız bir haftanın içerisindeyiz. Henüz Kova burcuna geçmemişken hafta ortalarında yaşanacak bu kombinasyonlar özellikle finansal anlamda ve askeri anlamda bir takım zorlukları da beraberinde getiriyor. Duyarlı olalım, sağduyulu olalım, gaza gelmeyelim ve hesabımızı iyi bilelim diyorum. Bu şekilde bir haftaya giriş yapıyoruz ve 6 Mart'ta Venüs ve Mars da Kova burcuna geçiş yapıyor. Dolayısıyla Venüs'ün Oğlak seyri bitip Kova seyrine geçiş yapıyor. Bu Kova'da nasıl olacak? Daha özgürlükçü, daha entelektüel olacağız. Hem eylem açısından hem sevgi dilimiz açısından bu şekilde olacağız. Ben derim ki inşallah o Kova'nın hümanist yapısı, grupları koruyan, kollayan yapısı, insan olmayı, değerini daha iyi global olarak algılarız diyorum ve burçlara geçiyorum. Sevgili koçlar, sizler 12. evinizde Balık burcu yeni ayını deneyimlerken burada farkındalığınızın iyice yükseleceği dönemler, biraz daha içinize dönerek medyatif olabilirsiniz, tefekkür edebilirsiniz. Genelde yaşanmışlıkların etkisi bu hafta size ağır gelebilir ve hissiyet olarak da enerjinizin aynı zamanda bunları deneyimledikten sonra da yükseleceği bir süreci de yaşayacaksınız. Yani bu hafta içerisinde böyle inişli ve çıkışlı duygular içerisinde olacaksınız. Venüs ve Mars Kova burcuna geçtiği zaman da daha çok sosyalleşeceğiniz, artı daha arkadaş çevresinde görünürlüğünüzün daha fazla dikkat çekeceğiniz zamanlar. Olumlu anlamda faydalanacağınız, enerjinizin yükseleceği dönemler. Bu hafta sizin için bu şekilde geçiş yapacak. Gelelim boğalara. Sevgili boğalar, size dost olan bir balık burcunda yeni ay gerçekleşecek ve bu bolluk ve bereket adı altına da size Beklemediğiniz fırsatları, olumlu gelişmeleri de beraberinde getiriyor. Özellikle grup çalışmaları, iş ortaklıkları, birlikteki uzun zamandan beri arkadaş olduğunuz kişilerle yeni bir projeye başlama gibi durumlar söz konusu olabilir. Venüs ve Mars'ın kariyer evinize geçmesiyle birlikte yeni fırsatlar ve bir taraftan da aksiliklerin de bir araya geldiği bir süreci de deneyimliyor olabilirsiniz. Bu dönemde özellikle yurt dışı bağlantılarınıza daha çok özen gösterin ve dikkat edin. Dolayısıyla burada yeni bir değişim ve dönüşümün arifesindesiniz. Fakat bu sizin hayrınıza olacaktır, olumlu olacaktır. Sevgili ikizler, kariyerinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Burada bolluğu, bereketi başlangıç odaklı olarak düşünün. Yeni bir işe başlıyor olabilirsiniz. Yeni bir sektöre girebilirsiniz. Eskiyi bırakabilirsiniz ve sizin için gerçekten mükemmel bir plan ve organizasyon olabilir. Dolayısıyla buraya dikkatinizi çekiyorum. Artı hayatınızda olumlu anlamda uluslararası konularla ilgili bir takım yeni fırsatlar, yeni ateşlenmeler de beraberinde gelecektir. Dolayısıyla burada olumlu anlamda güzel gelişmeleri de beraberinde yaşayacaksınız. Ancak ödemelerle ilgili olan alana dikkat diyorum. Başkalarından elde ettiğiniz gelirlerde daralma, sıkılma söz konusu olabilir. Yalnız bunları sağduyulu davranarak daha radikal bir şekilde çözüme ulaştırabilirsiniz. Sevgili yengeçler, Balık burcu size dost olan bir burç ve 9. evinizi pırıl pırıl aydınlatan, bolluk, bereket ve şans veren bir yeni ayla karşılaşıyorsunuz. Dolayısıyla uluslararası konular, işbirlikleri, eğitim, sosyal medya konularında yıldızınızın parlayacağı ve bu alanlardan ya da kazanç sağlayacağınız bir önümüzdeki 15 günlük süreç içerisinde bir eğitime başlıyorsunuz, bir sosyal medya projesinde yer alıyorsanız, aynı zamanda yurt dışı bağlantılarınız varsa buralardan olumlu anlamda geri dönüşümler alacağınız, kazanç sağlayacağınız bir sürecin içerisine giriyorsunuz. Ayrıca ödemeler hanenize giriş yapan Venüs ve Mars'la birlikte bir taraftan şans akarken öbür taraftan harcamalar da çıkabilir. Ani harcamalara dikkat. Netice itibariyle bu yeni ayda hem de yeni ayla start veren bu ilk haftada hayatınızdaki ödeme, harcama dengesini yaparsanız yeni şanslarla birlikte enerjiniz ve kazanacağınız para da artacaktır diyorum. Sevgili aslanlar, ödemeler hanenizi aydınlatan bir balık burcu yeni ayı yaşayacaksınız. Bu da Sizin hayatınızda olumlu anlamda ortak gelirlerden elde edilen ek gelirler artı miras konularıyla ilgili aileden kalan mal varlıkları gibi konuları da müjdelemekte. Fakat bir taraftan ikili ilişkilerinizle ilgili bir takım konularda sıkıntı ve problemlerle yaşayabilirsiniz. Bu dönem biraz sağlıkla ilgili sıkıntılar yaşadınız. Özellikle bu hafta tam da hafta ortasına doğru lütfen özen gösterin. Yediğinize, içtiğinize ve hareketlerinizde spor yaparken zorlanmamanızı tavsiye ediyorum. Sevgili Başaklar, hayatınızda ikili ilişkileriniz ve iş hayatınızla ilgili olumlu anlamda yeni bir başlangıç yapmak için yeni ay bu alanlarda doğmakta ve bolluk ve bereketi de size sunmakta. Dolayısıyla eğer bir partneriniz varsa evlilik teklifi alabilirsiniz. Yeni bir iş ortaklığına imza atabilirsiniz ve gökyüzünün bu konumuyla ilgili de olumlu anlamda sağlam, güzel bir sürecinde içerisindeyiz. Aynı zamanda bu hafta 5 Mart'ta Güneş'in Jüpiter'le kavuşumu var. Bu hafta en şanslı gün 5 Mart Cumartesi günü. Bütün burçlar için geçerli. Dolayısıyla kendiniz için, bütün için, özellikle dünyadaki tüm insanların sağlık ve barış ve huzur içerisinde yaşaması için dilek dilemeyi de unutmayınız. Evet Başaklar, sizler sağlığınıza da bu dönem özen göstermelisiniz. Çünkü burada bir taraftan Venüs Kova burcuna geçiş yapıyor. Bir taraftan da Mars var. Kazalara açık bir pozisyondasınız. Yemeye içmeye dikkat. Dolayısıyla bir taraftan mutluluk varken ama boş ver deyip sağlığınızı ihmal edebilirsiniz. Dikkat edin diyorum. Sevgili teraziler, Balık burcunda gerçekleşen yeni ay sizi, rutininizi değiştirecek, size destekleyecek, şifalayacak bir yeni ayın içerisindesiniz. Eğer sağlıkla ilgili problemleriniz varsa sağlığınızla ilgili olumlu gelişmeler, yeni bir tedavi şekline başlayabilirsiniz. Aynı zamanda zamanı yönetimle ilgili bir takım sıkıntılar ve problemleriniz varsa daha çözüm odaklı olup kendinizi kontrol edebilirsiniz. Bu açıdan da çok iyi olabilir. Sürpriz bir şekilde evcil hayvan evlat edinebilirsiniz. Dolayısıyla bu dönem sizi gerçekten koruyor ve kolluyor. Aynı zamanda aşk hayatınızda kalbiniz boşsa çok sizi etkileyecek, hayatınızın merkezine oturacak bir beyefendi, hanımefendiyle karşılaşabilirsiniz. Aşk enerjisi yükseliyor sizden. Bu ay Mart ve Nisan sizi çok destekliyor aşk açısından.
Haberiniz olsun. Sevgili akrepler, sizin için çok güzel bir haftanın eşiğindesiniz. Bu hafta Balık burcundaki yeni ay sizin aşk hayatınızı pırıl pırıl parlatıyor. Bu demek oluyor ki eğer kalbiniz boşsa sizin için mutluluk veren, size katkı sağlayacak olan bir arkadaşla, eşle, müstakbel bir eşle tanışabilirsiniz. Keza eğer evliyseniz çocuk sahibi olmaya niyet edebilirsiniz. Artı hiç beklemediğiniz bir anda güzel, mutlu bir tatil planı size hazırlamış olabilir sevgiliniz. Böyle bir gökyüzü var. Artı hayatınızda ailenizle ilgili olan konularda bir takım aileye girmeler, çıkmalar, ziyaretler, akrabaların ziyaretleri, uzaktan gelen komşudur, kuzendir olabilir. Bu dönem biraz daha motivesiniz, daha enerjiksiniz. Güzel bir hafta sizi bekliyor. Sevgili yaylar, Balık burcunda gerçekleşen yeni ay 4. evinizi pırıl pırıl aydınlatıyor. Evinize, hanenize bereket geliyor. Ev alabilirsiniz. Başka bir şehre taşınma fikri olabilir. Bir miras kalabilir. Olumlu anlamda güzel bir yeni ay sizi bekliyor. Evde aile büyükleriyle ilgili güzel gelişmeler söz konusu olabilir ya da haritanızın niteliğine göre bu konularla ilgili bir takım zorlukları da göğüsleyebilirsiniz. Ama zannedersem bu yeni ay sizi biraz daha kayıracaktır. Güzel geçişler sağlayacaksınız. Aynı zamanda iş hayatınız, yeni tatil fırsatları, yeni iş görüşmeleri ve yakın çevrenizden kardeşiniz, yakın komşularınızla ilgili olumlu gelişmeler yanında bir takım sürtüşmeler, bazen de çöp çatanlıklarda söz konusu olabilir. Kalbi boş olanlara da duyurulur efendim. Aynı zamanda bir ilişkisi olan da bu hafta itibariyle yüzük teklif alabilir. Bilginiz olsun. Sevgili oğlaklar, size dost olan bir burç, Balık burcu ve Balık burcundaki bu bolluk ve bereket getiren yeni ay size yeni iş fırsatlarını, tatili, aynı zamanda para getirecek olan güzel sözleşmeleri de beraberinde getiriyor. Kardeşlerinizden yana sevinebilirsiniz. Yakın arkadaşlarınızın desteğini alabilirsiniz. Aynı zamanda finansal konularda ek gelir fırsatları da söz konusu. Bu dönem biraz daha mental anlamda olumlu ve iyiye odaklanmanızı tavsiye ediyorum. Bir dönüşüm yaşıyorsunuz kendi hayatınızla ilgili. O yüzden iyiye ve güzele odaklanmanızı tavsiye ederim. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, Balık burcunda gerçekleşen yeni ayın etkisi size bolluğu, bereketi, parayı getiriyor. Dolayısıyla bu hafta itibariyle daha enerjik, Daha fırsatlar ayağınıza geliyor. Lütfen bunun kıymetini bilin ve önümüzdeki 15 günlük süreci iyi değerlendirin diyorum. Aynı zamanda Venüs'ün ve Mars'ın kendi burcunuza geçişiyle birlikte enerjinizin yükseleceği, ışıl ışıl parlayacağınız, seksapilitenizin arttığı da zamanlar. Dolayısıyla güzel zamanlardasınız. Şansınız ve kendinizin finansal gelirlerinizin de arttığı zamanlar. Güzel bir hafta, iyi değerlendirin. Sevgili balık ve yükselen balıklar, kendi burcunuzda gerçekleşen bir yeni ayın etkisi sizin hayatınızda var olan iyilikleri ve güzellikleri çoğaltmaya geliyor. Hayatınıza bir bakmanızı istiyorum. Nerede, şu anda ne yaşıyorsunuz? Acaba mental anlamda iyiye mi odaklanıyorsunuz, kötüye mi odaklanıyorsunuz? Çünkü burcunuzun yönetici gezegeninin etkisiyle hayatınızdaki odaklandığınız ne varsa hayatınızda daha çok olacak, daha bollaşacak, büyütecek bir enerji var. Bu yeni ay büyüten bir enerji. Dolayısıyla burada mental olarak iyiye ve güzele, çözüme odaklı olmanızı tavsiye ediyorum. Bu yeni ay size yeni bir iş getirir, yeni bir eş getirir. Her türlü şekilde yeni fırsatları, yeni kazançları deneyimleyeceğiniz bir yeni ayın eşiğindesiniz. Aynı zamanda Venüs ve Mars'ın etkisiyle birlikte mental anlamda işte az evvel bahsettiklerim, iyi mi kötü mü tarafını seçeceksin ve ilahi olana, iyiye ve güzele ve kabule geçerek bu haftayı ve önümüzdeki 15 günlük süreci daha iyi, daha verimli geçirmeni diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız.